Yaman nerede? Gelmeyecek mi?
Gelmeyecekmiş. Kalbini kırmışız güya. Rezil olmuş filan filan.
Ah Yaman ah. Onca fırsatım vardı, değerlendiremedin. Artık işler değişti. Baştan beri hata yaptık zaten. Yanlış balığa oynadık. Avcı dururken Yaman'la oyalandık.
Ama efendim siz de biliyorsunuz ki
Jack, lafımı bölme. Ne diyeceğini biliyorum zaten. Yaman işbirliği için hazırdı ve avcıyla vakit kaybetmeyelim dedik. Değil mi? Bunu diyeceksin. Yani doğru olanı bırakıp kolay olanı seçtik. İşte bu da bizim hatamız. Şimdiye kadar yeterince ders aldık sanırım. Hem de küçücük bir balıktan. Adı neydi onun?
Maviş, Maviş efendim. Aynı zamanda avcıya da ders veriyor.
Avcıya ders mi veriyor? Ne dersi?
okuma yazmayı öğreniyor bizimkisi.
Ha, öğrenmiş mi bari?
Henüz değil.
İyi, öğrenmesin zaten. Okuyan adamı kandırmak kolay değil. Okuyan aynı zamanda düşünür. Düşünen neyse işte. Düşünmek iyi değil işte. Bir an önce avcıyı ikna etmeliyiz. Anlıyorsun beni değil mi? Size söylüyorum, anlıyorsunuz değil mi?
Anladık efendim.
Anladık efendim.
Ama nasıl?
Ama nasıl, nasıl olur ya, kahretsin. Ah Maviş, ah.
Yaman, kuzum neredesin?
<laughs> Ne var, ne oldu yine?
Kuzum neredesin sen? Peto merak ediyor, seni soruyor.
Niye merak ediyor ki? Ben onu merak ediyor muyum? Yo, o da merak etmesin.
Kuzum ama böyle yapmaya devam edersen pabucun dama atılır. Demedi deme.
Ortada papuç mu kaldı? Avcıya karşı rezil ettiniz beni. Sadece o olsa neyse, Maviş de vardı değil mi? Bir daha kimsenin yüzüne bakamam.
Sıkma canını. Artık işler değişecek.
Eskisi gibi olmayacak, endişelenme.
Nasıl yani?
Sen şimdi anlattıklarımı iyi dinle.
Şşt! Maviş, çabuk gel.
Hı? Efendim?
Telefon, çabuk ol. Yine bir şeyler çeviriyorlar.
Öyle mi?
Şimdi sessizlik.
Yarın şehrin dış yanından bir saldırı planlayacaksın.
Ha, güldürmeyin beni. Oradan saldırı mı olurmuş? Belli ki bahsettiğiniz yer hakkında bir fikriniz yok.
Kuzum, hemen su koy verme. Her şeyi duymasan da olur. Sen sana denileni yap. Gerisine karışma. Yarın oraya git. Hem de hiç çekinme. Rahat ol. Merak etme. Biz de orada olacağız. Bakalım nasıl bir plan geliştireceksin. Hünerlerini gösterirsin artık. Tamam mı kuzum?
Ben mi yanlış duydum? Bunlar şehrin dış yakasından saldırı mı yapacaklar? Sanırım Yaman'la dalga geçiyorlar. Ya da başka bir şey.
Doğrusu ben de bir şey anlamadım. Ama yarın onlar orada olacaksa bizim de tedbir amaçlı orada olmamız gerekiyor. Sanırım durumu acilen Bilgemen'e anlatmalıyız.
Haklısın. Hemen Bilgemen'e haber verelim.
Konuşulanları duydun. Her ne kadar saçma da olsa işin içinde başka bir şey olabilir. Oraları biz de biliyoruz. Oradan saldırmak akıl kârı değil. Ama bu işler senin uzmanlığın. Sence ne planlıyor olabilirler? Yoksa gerçekten de kafayı mı yedi bunlar?
Tedo ve ekibi belki de orayı tam bilmiyordur. Bu yüzden umutsuzca oradan girmek için plan yapacaklardır. Yarın biz de orada olmalıyız. Ne planlamış olabilirler ki? Evet, ben de onu diyordum. Gelsinler ve karşılarında bizi görünce geldiklerine pişman olsunlar.
Kafam çok karışık. Başka bir şey olmalı.
Biz tedbirlerimizi alalım, sonra duruma göre hareket edeceğiz. Yarın herkes orada toplansın. Maviş, sen ve Avan derse katılmayın. Bizi geriden takip edin. Çocuklar da haberdar olmasın, panik yapmasınlar. Anladınız beni değil mi?
Tamam öğretmenim ama...
Kusura bakmayın. Maviş'e baktım da bir yerde bulamadım.
Evet, gördüğün gibi Maviş yok. Sen ne arıyorsun burada? Olman gereken yer sanırım burası değil.
Evet öğretmenim. Özür dilerim, hemen gidiyorum. Merak etmeyin, düşmanın şehre girmesine izin vermeyeceğiz.
Düşman şehre mi giriyor? Nasıl yani?
Düşman mı? Düşman kim?
Şehre mi giriyor? Ne zaman?
Düşman şehre giriyorsa biz burada ne duruyoruz? Cepheye gidelim biz de. Cephe nerede?
Ne düşmanı, ne cephesi? Çocuklar saçmalamayın böyle. Ortada bir şey yok. Dersi öylece kaynatmanıza müsaade etmeyeceğim. Avan, sen de çabuk sınıfı terk et ve görev yerine git bakayım.
Ama Maviş yok.
Maviş bir yere gidecekmiş.
Hatırladım. Avcıya gidecekti. Okula gelmeyecekmiş.
Ah Maviş ah. Bilgemen'e ne diyeceğim ben? Ne yapayım şimdi? Ben gittim. Size iyi dersler.
Kimsecikler yok. Her taraf çok sessiz. Çocuklar da gelmedi.
Kendilerince bizimle dalga mı geçtiler yoksa?
Bilemiyorum. Bir şeyler dönüyor. Bu doğru. Ama ne? Göreceğiz. Çıkar kokusu yakında.
Umarım bir sürprizle karşılaşmayız.
Burnuma pis kokular geliyor. Çok hassastır burnum. Hemencecik anlarım ben. Sanırım beni yem olarak kullandılar. Evet, evet. Avcı. Yo, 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 yo. Beni kenara atıyorlar. Avcıya gidecekler. Onu ikna etmek için yaptılar bu planı. Onunla yalnız kalmak için. Onların istediğini yapamayacağım. Bensiz burada bir plan yapamayacaklarını bilmeleri gerekiyor.
Boşuna panik yapıyorsun. Birincisi, etrafta kimsecikler yok. İkincisi, sana zarar vermek gibi bir derdimiz de yok. Sadece konuşacağız. Derdimizi anlatacağız. Bize hak vereceksin.
Sizinle konuşacak bir şeyim yok. İş daha fazla çirkinleşmeden defolun gidin.
Ha, çok ayıp. O nasıl söz öyle? Sadece konuşacağız dedik. Anlaşacağız ve hep beraber gideceğiz. Şöyle zorla değil, isteyerek geleceksin. İkna olacaksın. Hatanı terk edince bize hak vereceksin.
Ben mi hata yapıyormuşum?
Hata, hata, hata. Sen kimsin? Biz kimiz? Biz aynı değil miyiz? Neden ayrıyız? Biz birlikte aynı taraftayız. Güçlü olanlar, yani bu dünyanın sahibi olanlar. Söz de bizim, hak da bizim. Ve sen de bizdensin. Bizimle olacaksın. Olman gereken yer.
Anlamıyorum seni. Nereden geldin? Burada ne işiniz var? Biz mutluyduk. Gül gibi geçinip gidiyorduk.
Anlaman gerekmiyor be yavrum. Dünya koca bir köy. Her yer bizim için aynı. Nerede bir güzellik varsa ilk önce bizim hakkımız. Zayıf olanlar, zavallı ve çaresizler, onlar ancak bize hizmet ettikleri kadar bu dünyadan nasiplenebilirler. Beni anlıyor musun?
Size bu hakkı veren kim?
Bu da nereden çıktı böyle?
Panik yapmayın. Tek başına gelmiş gibi.
Alacağınız olsun çocuklar. Demek siz de inandınız buradan bir tehdit geleceğine.
Nasıl yani? Kafam karma karışık.
Benim de öyle. Baksana.
Ne Maviş ne de Avan var ortada.
Ay, ay, çatladım resmen.
Hayrola kıskaç, neler oluyor? Ne işin var? Çocuklar nerede?
Çocuklar parkta oyun oynuyor. Bir şeyden haberleri yok, korkma.
Niye geldin o zaman?
Maviş, Maviş avcının peşinde. Sanırım siz burada oyalanırken Tedo ve ekibi avcıya saldırıyor. Ya da ikna etmeye çalışıyor. Avan dedi bunları. O da Maviş'in peşinden gitti. Sizin de haberiniz olsa iyi olur dedim.
Ya demek bizi de haberdar etmeyi akıl etmişler ha. İyi bari, o da iyi. Haber vermeyebilirlerdi de. Değil mi ama?
Şu kuzucuğa bir ders vermenin zamanı geldi galiba. He? Ne dersiniz çocuklar?
Bence de.
Ne olur ne olmaz. Ben şöyle Tedo'yu korumaya alayım.
Üstüme geliyorlar. Hadi avcı ama.
Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Ah, kafam epey karıştı.
Bir şey göstermeme izin ver avcı.
Ne göstereceksin?
Şu zavallı miniklerin çaresizliğini görüyorsun değil mi? Ne yapacak sence? Kendi gerçeğini kabul edip bize saygısını, bağlılığını bildirmesi gerekmiyor mu? Ama o ne yapacak? Asla istemediğimiz bir şeyi, tek zaafımızı kullanacak. İzle, bak.
Avcı yardıma gelmeyecek gibi. Başka çarem kalmadı. Tam da istediğim gibi. Hı? Bu da ne?
Nereye kuzum? El öpmeden mi gidiyorsun? Normalde fırsattan istifade edip kaçman gerekmiyor muydu? Bu ne cesaret?
Planım tutmadı galiba.
Şu kuzucuğu şöyle bir güzel bağlayalım dostlar. Ne dersiniz? Mesela şu prangayla.
Pranga mı?
Hay hay Jack Bey, siz şöyle önden buyurun.
Önden olmaz. Bilirsin ben tevazu sahibi biriyim.
Kırmayayım seni o zaman.
Görüyorsun değil mi? İşte anlatmaya çalıştığım şey bu. Bunlar hadlerini bilmiyorlar ve en ufak zayıf noktamızdan yuvarlanıp bizi kontrol etmeye çalışıyorlar. Akıllarınca bizi zekalarıyla yenmek istiyorlar.
Yalan söylüyorsun. Biz kimseyi kontrol etme derdinde değiliz. Sadece bizim olan yerde özgürce yaşamak istiyoruz. Oysa siz...
Evet biz Anlat hadi, biz ne?
Siz yakıp yıkmak, her şeyi yok etmek istiyorsunuz. Bütün sular sizin olsun istiyorsunuz. Güçlü haklıdır diyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Güçlüyüz ve haklıyız. Değil mi avcı?
Yanılıyorsun. Güçlü olan haklı değil. Haklı olan güçlüdür.
Sonuç ortada ama şu an güç ve hak kimden yana? Konuşmaya gerek var mı?
Aa, neyse çocuklar, şunu susturun ve gidelim buradan. Birazdan dostları da gelir bunun. Bugünlük bu kadar kargaşa yeter. Mavişti değil mi adın? Sen de bizimle geliyorsun. Avcıya ders vermişsin diye duydum. Biraz da sen ders alsan fena olmaz sanırım. İhtiyacın var senin. Kafan iyice karışmış. Haddini unutmuşsun.
Ne yapayım şimdi? Dedikleri yere gitsem başım belaya girecek. Kahraman, bilgemen, sazan gibi avlarlar beni. Gitmezsem iyice aram açılacak. Bu hale düştüm ben yahu. Eldekiler de gitti. Hayaller de yok artık.
Neler oluyor burada? Avcının mekanının dibinde Yaman'ın ne işi olabilir ki? Kesin yine kafası karışmıştır. Aman neyse, bir an önce Maviş'i bulmalıyım. Maviş, aman Allah'ım pranga izlerine benziyor. Kim kimi prangaya vurmuş olabilir ki? Benden önce buraya gelen Maviş olabilir mi? Yo yo, o değildir. Hem kim neden onu prangaya vurmak istesin ki? İnşallah yanılıyorumdur.
Merhaba arkadaşlar, ben Maviş. Kanalımıza yani Maviş'in Dünyası'na hoş geldiniz. Birbirinden eğlenceli maceralarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenip altına yorum yazarsanız çok mutlu olurum.